Merhaba, ben diyetisyen Büşra. Bugünkü konumuz hepimizin de merak ettiği aralıklı oruç diyeti. Evet, eskiden beslenme uzmanları az ve sık beslenmenin doğru bir yöntem olduğunu söylerdi. Fakat yeni yapılan araştırmalarda uzun süreli açlıkların kişinin ya da vücudun kendisini toparlaması için gerekli süreyi verdiği ve aslında en doğrusunun bu olduğunu göstermiştir. Peki nedir bu aralıklı oruç diyeti? Aralıklı oruç beslenmenin içeriğini düzenlemeyen, beslenmenin saatlerini düzenleyen bir beslenme modeli. En çok uygulanan modeli ise 16-8 dediğimiz 16 saat açlık, 8 saat tokluk süresi olan model. Peki nasıl uygulayabiliriz bu aralıklı oruç diyetini? 16 saatlik açlık süremizin içinde uyku saatimizin de olması önemli. İlk defa aralıklı oruç diyeti yapacaklara önerim, 16 saatlik oruca dayanamıyorsanız 10 saatlik oruçla başlayıp 12, 14, 16 diye arttırmanız daha iyi olabilir. Peki tokluk penceremizde neler yiyebiliriz? Tokluk penceresi dediğimiz aslında tok olduğumuz yani 8 saatlik süre zarfı. Neler yiyebiliriz? Tamamen sizin tercihinize kalmış. Fakat sağlıklı beslenmemiz en önemli şart. Hiçbir kalori hesaplaması yapmanızı önermiyoruz. Tamamen sağlıklı şeylerle beslenmek tek amacımız. Bir diğer soru da tokluk penceresinde kaç öğün yapabiliriz? Aslında benim danışanlarıma en çok önerdiğim 2 öğün. Aslında aralıklı oruç diyeti yapsanız da yapmasanız da hayatınıza 2 öğünü adapte etmenizi sizden rica ediyorum. Peki açlık penceremizde neler yiyebiliriz? 16 saatlik açlık süremizde sade çay, sade kahve, su, sade bitki çayları evet tüketebiliriz. Sütlü kahveciler <laughs> artık sütü bırakıyoruz. Sade kahveler sizden yana. Sakız çiğneyemiyoruz, tatlandırıcı kullanamıyoruz. Peki hangi saatlerde yemek yiyebiliriz? Bu tamamen sizin yaşam şartlarınıza bağlı olarak değişebilir. Daha erken uyananlar sabah kahvaltılarını 10, akşam yemeklerini 6'da bitirebilirken daha geç uyananlar 12-8 arasında beslenebilir. Ama benim daha çok danışanlarıma önerdiğim formu 12-8 aralığı. Bir diğer çok sorulan soru da bu diyete ne kadar devam etmeliyim? Aslına bakarsanız bu bir hayat standardı olmalı. Yani ömrünüz boyunca en sağlıklı beslenme düzeni 2 öğün olacaktır ve uzun süreli açlıklar olacaktır. Yani aslında diğer meslektaşlarımdan farklı olarak ben uzun süreli açlıkları destekleyip ve bunun doğru olduğunu düşünüyorum. Bunu hayat standardı haline getirmelisin. Aralıklı oruç diyeti yaparken saatlerde kayma olabilir mi? Evet olabilir ama daha çok aynı saatlerde yapıp vücudunuzu bir rutine bağlamayı ve aslında bu düzende devam etmenizi öneriyorum. Açlık ve tokluk periyotlarınızın uzun vadede aynı döneme denk gelmesi diyete daha fazla uyum sağlamanıza yardımcı olacaktır. Denemenizi tavsiye ederim. Yine en çok sorulardan biri Bu diyeti yaparken spor yapabilir miyim, kas kaybeder miyim ? Evet, tokluk periyotlarınızı spor sonrası döneme denk getirirseniz aslında kas kaybı yaşamadığınızı göreceksiniz. Düşük kan şekeri büyüme hormonu salgılamamıza ve büyüme hormonu da kaslarımızın güçlenmesi ve yağ yakımını arttırmamıza yardımcı olacaktır ve harika bir yöntem olacaktır bizim için. Yani spor sonrasında tokluk saatlerinizi denk getirirseniz yeterli enerjiyi almış ve kesinlikle kas kaybetmemiş olursunuz. Deneyin ve deneyimlerinizi yorum kısmına yazmayı unutmayın. Aralıklı orucu yaşam tarzı haline getirip sağlıklı kalmayı unutmayalım. Birlikte çok güzel oluyoruz. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.